Merhabalar arkadaşlar, direkt başladık. Ee, çünkü yetiştirmem lazım. O yüzden direkt başladım.
Arkadaşlar yarın yarın karneleri alacağız. on beş tatile gireceğiz. on beş tatilde bir sürü video çekeriz.
Arkadaşlar, e, Metin iki videosu isterseniz yazın alttan. E, daha doğrusu Metin iki oynanmayacak. E, bildiğiniz güzel savaş gibi bir oyun varsa alttan yazın, istediğiniz oyunun videosunu çekeceğiz. Tabi gigabyte az olsun.
Aynen. <laughs> Bilgisayarın çökmesine niyetimiz yok. Bizim bilgisayar çökerse
Aynen. Bohu yeriz yani.
aynen öyle. Birader sen videoya başladığında yemin ediyorum sesin kısık kısık geliyor.
Öyledir, yalan değil. Sen de şöyle kaymayı bırak artık. Kaya kaya al işte.
Ya
Kaya kaya bunu yaparsın anca sen.
normal. Ben böyle kayarım.
Hatta kaymasını bilmiyorum.
Oğlum kaydıktan sonra top alınmıyor ki.
Aslında sen ona kaymasını bilmiyorum desen daha iyi.
Bence. Allah kahretmesin seni ya.
Hem de Ender'le attı dışarı. Ender'le sakın kayma. Senin yerinde olsam Ender'le kaymam. Kırmızı kart falan yemesin. Orasının...
Hadi Sabri koş. Oha faul.
Ozay Kop. Ozay Kop. Long long. <laughs> Şevket hala ona aklım takılıyor ya. Long long re, re, ra, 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 re, re. Arkadaşlar bir tane şarkı var. O şarkıyı biliyorsanız lütfen gönderin ama ismini bilmiyorum. <laughs>
Birader senin ismini bilmediğin şarkıyı bunlar nereden bilsin izleyenler.
Yani ya. Right now I don't
O yemem diyecektim.
dan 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 dan.
Özyak bu. Özyak.
Çocuk, bu oyunu senden önce ben oynuyordum. Sen benden özentisin.
He gibi he.
Kaleci de böyle yapıyor. Aa, ben bilmiyorum, topu nereye gitti? Evet, senin körüne kaçtı. Hocam sinir oldum ya. Alright.
Oğlum Sabri'yle birebir mücadeleye giren Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Oo, Sabri'den bir şut. Galiba Sabri, Sabri çekmişti o şutu.
Hayır, Sabri çekmedi onu. Galiba Sabri çekti.
Evet.
<laughs> Hop at. Canım acayip derecede kola istedi şöyle buz gibi.
Birader bu sus gözünü seveyim.
Arkadaşlar YouTube'da ceza denen bir şey varmış. Böyle markaları söylerseniz. Ee, eğer öyle bir ceza varsa lütfen aşağıdan yorum atın ki ben de bileyim, öyle markalar falan söylemeyeyim.
Ya!
Lütfen arkadaşlar bunu yazarsanız sizle Skype'da buluşup istediğiniz oyunu oynayacağız.
Aynen. Skype olanlar Skype adresini falan versin. Ekleyeceğiz. Konuşuruz belki.
Arkadaşlar ee, videonun altında yazın yani Skype'ımız şudur şudur diye. Biz size ekleyeceğiz ve konuşuruz.
Belki video bile çekeriz.
Aynen sizinle videoda çekeriz. Eğer mikrofonunuz varsa tabii.
Yani istiyorsanız oyunu falan gönderebiliriz. Arkadaş oluruz, iyi arkadaş. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Hakem?
Nesta. Aa fazla diktim.
Asla asla kaçırmıyor.
İstesem onu atabilirdim ama.
Kanka geçen gün bilgisayar oynuyordum. Yok lan okuldaydık pardon. Ondan sonra e, bir liste gördüm kanka, tamam mı? Listeye bir baktım Sabrina diye isim var.
Şevket <laughs> benim olayı anlatsana. Arkadaşlar şimdi okulda e, bir tane hocamız var. Matematik hocası. İsmini söylemek gerekmiyor. E, videoda yasaktır belki, bilmiyorum. Söylemeyelim biz. E, bir tane hocamız var. O hocayı severim. Pek bağırır. Matematik hocasıdır. E, şimdi <laughs> bir gün kalktıydım derste.
<laughs>
Maymun sesi yapıyordum.
Ne?
Zıplıyordum sınıfın içinde. <laughs> E, o zaman da hoca dedi, oğlum sen ne yapıyorsun dedi. Ben dedim hocam zıplıyorum oynaşıyorum dedim. <laughs> Ne diyor ki yani? Ee, değiş o değiş yani. Ondan sonra e, hoca benim yanına çağırdı. Sen niye maymunluk yapıyorsun? Sen niye şunu yapıyorsun? Sen niye garip garip sesler çıkarıyorsun dedi bana. Ondan sonra bir tane dilekçe çıkarttı. Bir tane A dört kağıt çıkarttı daha doğrusu. Ee, Şevket şu an ikinci dilekçem.
Hadi canım.
<laughs> Gerçekten.
Oha.
Bir tanesini ee, resimciden yedim. Deli ediyorum var ya kadın.
Başardı.
He?
Oğlum resimci, resimci bana diyor ki sana dilekçe yazacağım, dilekçe, dilekçe yazacağım diyor. Bir bakıyor.
Ama ben sınıfta çığlıklar <laughs> atıyorum var ya.
Allah kahretmesin seni Teves.
Çığlıklar atıyorum tamam mı? Şevket, çığlıklar atıyorum. Ondan sonra matematik hocası çağırdıydı yanına, işte oradan devam edelim. <laughs> Lafı kıvırıp kıvırıp durdum.
Sesin gelmiyor.
Matematik hocası çağırdığı yerinden devam edelim. Çağırdı. Dilekçeyi çıkarttı. Ondan sonra yazdı. Derste e, Me- Mehmet Kır. Arkadaşlar daha doğrusu Ufuk Mehmet Kır da Mehmet Kır diye kullanıyorum.
Mehmet neyi kır?
Camı kır. <laughs> Ya bir kişi de bu espriyi yapmasa ölecek ya. Çıkart o topu. Of, o gol olabilirdi.
Sabri vurdu oğlum az önce topa. Ne bekliyorsun?
Neyi gol olsun ki yani?
Lan ben Sabri'yle mükemmel bir gol attım biliyor musun? Gelişine bir vurmuşsun doksana girdi. E son arkadaşlar.
Aha gelişine. Bak girdi. <laughs> Of ya, keşke yakınlaşsaydım, atardım onu.
Hadi Sabri. Allah kahretsin seni Sabri.
<laughs> Hiçbir Sabri ya. Sabriye.
Var ya. Arkadaşlar bizim bir arkadaşımız var. Ee, ismini şimdi gerekmiyor söylememiz.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra şimdi ben onunla, onun sevgilisi vardı. Onun sevgilisiyle aynı dersteydik. Ondan sonra bizim e,
At lan hadi.
ondan sonra biz hayatı dersindeyiz.
Vaa!
Ondan sonra e, bizim öğretmenimizin hanımı ile bu kızın teyzesi tanışıyor.
Of, Balotelli'ye ne biçim kaydım ben öyle.
Allah kahretsin. Her neyse arkadaşlar anlatayım. Bizim öğretmenimizin hanımıyla bu kızın teyzesi e, arkadaşmış. Ondan sonra bizim e, öğretmenimize dedi, öğretmenim sizin hanımınız, hanımınızla benim teyzem arkadaş dedi. Senin e, teyzenin adı ne dedi. Ondan sonra Sabriye dedi. Biz orada gülmekten kırıldık. Ya birader, Sabriye diye karı ismi mi olur? Normal.
Lan bana ne diyorlardı biliyor musun? Skype'te bir tane çocuk var. Çok deli deli ediyorum o çocuğu.
Abi ya.
Bak çok deli ediyorum o çocuğu. Bana ne diyor biliyor musun? Mehmet'in babaannesi kaşar diyordu.
Ne diyor?
<laughs> Mehmet'in babaannesi kaşar. Tabi ben de lafı oturtturuyordum.
Kaçar mı diyor.
Tabi ben de lafın altında kalmayacağım için lafı oturtturuyordum. Az salak.
Ya birader benim amacım pas atmak da orada ya.
Canım öyle bir şey istedi ki of, şu videoda bitse.
Oo.
Sen de değil mi? Buz gibi böyle. Az Sabri. Vay Sabri vay, biz senden neler çektik bir koçum. Ne goller yedik be biz senin sayende.
Ne yapıyorsun salak?
Hala atma şansın var doksanıncı dakikada. İnşallah interneti kopar diyecektim.
Allah kahretsin Sabri seni ya. Ne yapıyorsun Sabri ya? Sana güvendim ben de.
Yenme ihtimali yüzde on.
Hesapladın mı lan?
Aha! Hesapladım, ne oldu?
Aa, bir git hesapla. Yemin et lan hesapladığını.
<laughs> Gerçekten hesapladım.
Allah sağ. Ne geldi ne geldi ikisi de geldi.
Oo, lig paketi.
Ezik ki onlar. Tekrar maç yaptı, diğer videoya geçer.
Dur, daha değil. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Ya he he.
Kamil geldi lan, Kamil geldi.
Kamil?
Bir de Ferhat geldi.
O ne lan?
Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Belki direkt videoya başlarız. Belki de videoyu attıktan sonra başlarız. İyi günler, iyi oyunlar.